Herkese selam arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir Babacı Mobile videosuyla, bu şerefsizden de gördüğünüz gibi yepyeni bir ggşa videosuyla daha karşınızdayım. Bugün yeni evde ilk G G Ş A.
Yeni evde bir yiyeyim dedi kardeşim. <laughs>
Evet, param yok. Bak çok masraf yaptım eve, param yok.
O zaman var mısın? Niye çağırıyorsun beni?
Çünkü senden para tokatlayacağım.
<laughs>
Arkadaşlar G G Ş A'da biliyorsunuz ki her bildiğimiz, daha doğrusu her bilemediğimiz hesap için diğerimize bin lira ödüyoruz. İnşallah bu videoda bir on tane hesap vardır da Memo'dan bir on bin lira alırım.
Bin lime.
Bu arada incelememizi istediğiniz hesaplarınız varsa Instagram'dan bize yazabilirsiniz arkadaşlar.
Aynen.
Ama bak mal gibi şifre yazmayın.
Evet, evet.
Aman diyeyim, öyle ki yanlış birine yollarsın. Bana bize yazın, biz size deriz hesabını ver diye, bakarız diye.
Dolandırıcılar var, çalıyorlar bak bu videoda.
Kanka ilk, ilk hesapla başlıyorum.
Hesapla başla kardeşim.
İlk hesap face to face vıcı vıcı vıcı. Gerisi okunmuyor. Seriyi bilmeyenler için bu video içerisindeki hesapları izleyicilerimizden aldık ve bu hesaplara kaç para yatırdığını öğrendik. Bak içinde ne ederi değil, kaç T L'ye, belki bir liraya bir sürü şey çıkarttı.
Evet. Ederi değil. Evet yani.
Belki on bin liraya hiçbir şey çıkartamadı. O yüzden karışıklık olmasın. Sen like attıysan abone, bir kontrol etsene ya. Kaç yıllık kanal hala abone olmadan diyorsunuz, ayıptır ya. Bir abone ol. O zaman biz başlayalım. Memo'cum ilk hesap için. Buradan delikanlı gibiyle bence yapmayalım.
Delikanlı gibi mi?
Hayır.
İlk de yapılır.
Hayır hayır.
Yapılır yapılır.
Hayır hayır açtım açtım. Oo hocam.
Oo, buradan delikanlı gibi.
Tamam daha bakma.
Açmadan.
Tamam daha bakma. Hesaba bakma.
Tamam bakmıyorum.
Ben bir şeyler gördüm çünkü.
Ben de gördüm.
Tamam.
Bakan.
Hayır hayır bakalım bakalım.
<laughs> Evet.
Şimdi bir tane buz diyarı var. Sana bir şey... Hmm. Pis rakibime taktik verdim.
Hmm.
üç yüz altmış U C.
Onu ben çoktan görmüştüm. Sen ilk sayfayı kapamadan görmüştüm ben onu.
üç yüz altmış U C ne kadar? Dur sen ne bileceksin? Sen nereden bileceksin kardeşim? Burada bizim, biz ikimiz daha biz bir bok yedik arkadaşlar.
<laughs>
Biz bir e-pin sitesi açtık. U C'lerinizi güvenle ve hızlı bir şekilde alabileceğinizi.
Evet, çünkü siz şu anda göremiyorsunuz mesela ekranda.
Ne? Ha!
<laughs> Şu anda görüyorsunuz. <laughs>
Arkadaşlar biz bir bok yedik. Bir e-pin sitesi açtık. Epinium. Logosunu karım tasarladı mesela.
Evet, çok güzel. Çok tatlı ama ya, baksana.
Anladın mı? Karım tasarladı. Bu resimleri Miraç yaptı ve siteyle de Memo ilgileniyor. Ben de duruyorum.
Duruyor böyle, para kazanıyor.
Ben de size gösteriyorum işte.
<laughs>
İkimiz ortak bir e, e-pin sitesi açtık. Gelip buradan U C alabilirsiniz siz de güvenli bir şekilde. Eğer U C hesabınıza yatmazsa Memo'ya ulaşabilirsiniz.
Orada WhatsApp destek hattımız var kardeşim ana sayfada.
<laughs> Oha!
Basıyorsun yazıyorsun. Bak gel ana sayfaya.
Harbi mi lan? Ben bilmiyorum.
Bak şurada bastın mı direkt WhatsApp'tan yazıyorsun. Basit. Gördün mü?
Oha! Oha arkadaşlar.
Hiç öyle bot, robot falan yok.
WhatsApp'tan Memo'ya yazmak isterseniz oradan yazabilirsiniz. Bu arada ben şu U C'nin fiyatına bakmadan. Allah Allah! <laughs> Neyse.
Oo!
Şşş, şşş, tamam.
Doğrulmuşlar. <laughs>
Hayır, öyle o şeyleriniz varsa da oraya koyarsınız. Şimdi ne kadardı?
Bu arada çekilişimiz var sitede.
Ne var?
Bak orada çekilişler kısmına tıkla.
Gençler.
Evet bak ne yazıyor burada. beş kişiye Royal Pass çekilişimiz var.
Arkadaşlar beş tane Royal Pass çekilişi de varmış. Direktman açıklamalara Epinium'un linkini koyuyorum. Girip buradan çekilişlere katılabilirsiniz. on iki gün içerisinde bitecek. on iki gün ne? altı ay sonra koysaydın ya.
Ay sonu. Ay sonu.
Gelecek yılda bitirseydin ya.
<laughs>
Neyse şuna katılın. Onu bir ekmeğinize banın arkadaşlar. O zaman hemen bakayım. Dur. Kanka en az yüz otuz iki lira.
Buraya gitmiş. Bir buz diyarımız var burada.
Buz diyarı var.
Tümcü maskemiz var.
Hmm, Royal Pass'ler alınmış.
Royal Pass'ler açılmış.
Bunlar Royal Pass.
Ne söyleyeyim ki ben sana? Ne söyleyeyim oğlum, sen benim ömür boyu...
Siz alın. E ben fiyata senin için baktım ama.
Niye? Ben zaten biliyorum oğlum, fiyatları ben belirliyorum ona.
Fiyatına baktım.
<laughs>
Fiyatlar pahalıysa bunu izle arkadaşlar. Bana kalırsa bedavaya vereceğim. Aa, aa.
Aa, hadi bakayım.
Aa.
Ha.
Üçüncü seviye.
Neyse belki.
Ben de anlamıştım ki kanka.
<laughs>
Bir dakika atölyeden laboratuvara bakalım.
Ooo!
Beş tane var.
Belli. Tamam.
Ha.
Tamam.
Bir dakika bir dakika.
Dönmüş bir şeyler.
Burada bir olay var. Ee, bir de popülerliğe bakalım. Popülerlikte ne var?
Öğrendi ya, ben popüler olayını öğrettim.
Yani öğret. Bu arada ben anlamıyorum ha. Bakıyorum böyle ha.
Bakıyor öyle.
Hiçbir şey anlamadım mesela ben şu an.
Ha, hiçbir şey anlamadım.
<laughs> Bu hesaba kaç para yatırılmıştır Vezir Bey?
Ben mi söylüyorum?
E, misafirsin artık yeni evdeyiz.
beş yüz T L. beş yüz T L.
Pes ne kadar?
<laughs> Ya her şeye bakacağım mı böyle ya?
Royal Pass kaç para? Kaç U C Royal Pass? Ben sana güvenmediğim için bir bakayım.
Bizde yalan olmaz kardeşim. yedi yüz yirmi.
yedi yüz yirmi U C oradan. Bundan alması lazım. üç yüz otuz, dört yüz seksen dokuz.
dört yüz seksen dokuz.
Bence bir tane Royal Pass almış, bir de yüz otuz beş U C almış kardeşim.
beş tane silah neyle çıkarmış?
O da Royal Pass'ten gelmiş. Ha.
Yükseltilebilir silahı. Buz diyarı. üç seviye yapmış.
E, Rabbim. O da bedava.
Ne bedava?
Bedava sandık.
Diğerleri? Tamam niye ben sana şey yapıyorum ki? Tamam kardeşim seç seç. dört yüz kaçtı?
seksen dokuz.
Tamam dört yüz seksen, tamam bakma artık, çok fazla bakma. Tamam fikrini değiştirme. Okey hadi.
Hayır. Arttırabiliyor muyum?
Yani bir kere kalk verelim.
dört yüz doksan.
dört yüz doksan.
Ha.
Ulan mal zaten benden aşağı olduğu zaman bir şey değişmiyor ki. <laughs>
<laughs> Tamam ben dört yüz doksan dedim. Memo beş yüz Y T L dedi. Hemen.
Oğlum üç tane parçacık var. Mor A V M var orada.
Hangisi?
Bu üç bin T L falan olabilir. Bak Ege nasıl otuz T L ya?
Nasıl oğlum? Nasıl otuz T L olabilir?
Ne yazmış oku bakayım.
Hesapta dört sezon R P açtım.
Tamam.
beş tane yükseltebilir var. Hepsi bir seviye ama buz diyarı üçüncü seviye. Sadece destansı kıyafet on altı tane.
Tamam.
Hepsi toplamda on tane araç desenim var.
Araç desenlerine baksana ne var? Bunda şimdi Tesla Mesla varsa ben bu çocuğu bıçaklarım bak.
Oğlum bu nasıl otuz lan? otuz lira.
Nasıl otuz?
Oğlum otuz liraya ne lan?
Tam bura boş. Ha bunları falan da say.
Bunlar var.
Nasıl otuz lira oğlum bu?
Oğlum nasıl olabiliyor?
Bir silahlara tıklasana bir.
Bir dakika. Belki çekilişten aldı.
Dur silahlara tıkla. Ne var yükseltebilir? Tamam bu şeyde. Tamam bunu on U C'ye çıkardı diyelim. Tamam bu Royal Pass'ten geldi.
Bedavadan çıkardı. Bu da. Bu da. Bu Royal Pass mi?
Tamam bu Royal Pass'ten geliyor bu.
Tamam. Bu da. Bu da Royal Pass.
Bu da Royal Pass'ten geldi. Bu da Premium sandıktan geldi.
Tamam.
Bunu da klasikten çıkarmış.
Bu da. E bu nasıl yükseltti?
Bir tane daha çıkarmış o zaman.
Günün ilkleri.
Hayır buz diyarı çıkarınca parçaca düşüyor.
Tamam işte günün ilkinden çıkartmıştır belki.
Açmasına gerek yok. Normal klasik sandık açıyor bedavaya.
Ha doğru doğru.
He.
Klasikten. Aa, sadece buradan yok.
O zaman bu da Royal Pass'i de bir ara on yedi buçuk liraya Royal Pass satılıyordu.
Kanka.
O zaman aldı herhalde.
Muhtemelen otuz lira inanılmaz ötesi. Bu arada on yedi buçuk liraya nasıl alındığı da Vezir Bey'in kanalında var.
O geçti artık.
Yok mu artık?
Geçti o geçti.
Yokmuş. Geç, boşuna gitmeyin Vezir Bey kanalına. O zaman ilk bu hesapta Vezir Bey'e yeni ev hayırlı olsun. bin T L'sini sokuyorum. Bocum bin T L ile senin ne yapacağımı söyleyeyim.
Ama bak yani bu, bu üzülemedim de ya.
bin T L ile önce bahçemi, bahçemin şu kadar yerine çimen atacağım.
O kadar mı hatırlıyor bin liraya?
Kanka bir hiçbir şey yapılmıyor ya.
Atma oğlum çim lan.
Vallahi her şey çok bağlanmış.
Vallahi atma ya.
O zaman ilk hesapla Vezir Bey'e soktuğuma göre ikinci hesapla devam edelim. Sıradaki hesabımız klan yöneticimizin hesabı. Ben hiç bu hesabı incelememiştim.
Ben de incelemedim. Bak delikanlı gibi ikimiz de incelemedik.
Gerçekten delikanlı gibi. İkimiz de bilmiyoruz. Buradan buradan ben anladım yedi U C S K.
Ama zengin bir hesap olduğunu biliyorum. <laughs>
Oğlum ne yapıyorsun ya? Ne çocuğum? Bakıyor arkadaşlar, arkada Diego var da.
Bir de bakıyor. <laughs>
Bu hesapta yedi U C var kanka.
Bayağı harcamış.
İyi para harcanmış yedi U C. Aa. Aa hocam görüyor musun şunları?
Ağzı ağzı yok.
Şunlara bak.
Arkadaş yeni geldi oyuna biliyorsunuz.
Karkadaş. Aa! Aa!
Aa, aa, ne geldi?
Aklınıza ne geldi?
<laughs> Ne oldu lan?
Arkadaşlar şimdi Memo'nun haberi yok da benim aklıma bir şey geldi.
Ne oldu? Ha.
Bu, bu videoyu izleyenler çok tatlı insanlar.
Evet.
Abone oldu bu çocuklar, like attı.
Attılar, evet.
E bunda pahalı ucu alıyor. Arkadaşlar Memo'nun sonra öğreneceği üzere şu anda Epinium'da bu videoya özel bir tane kod oluşturduk.
Aa! Ha?
Yani oluşturacağız. Oluşturmuşuz ama.
Ha? Ya.
G G Ş A indirim koduyla, büyük harfle G G Ş A indirim koduyla Türk gibi indirim kodu verdim.
Evet.
Senin haberin var mı?
Yok. Ya paneli şifresi bunda da var. Girip karıştırıyor arada. U C fiyatları falan düşürüyor.
<laughs> Yani hemen Epinium'a gidin, uygun fiyatta.
Bir şeyler yapıyor.
Bu ay sonuna kadar geçerli olsun o zaman.
Maaşından keserim.
E vallahi ben maaşlı eleman oldum ya.
<laughs>
<laughs> Ya, yapabiliyorum.
Ya ne?
<laughs> Çünkü yapabiliyorum.
Çocuk gibi bütün gün ledlerle oynuyor ya. Tavanı kapatıyor, burayı kapatıyor şu ya.
Tamam. Hesaba bakalım. Siz gidip daha uygun fiyatlı ucu alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hesap.
Kanka şu... Ha ben sana niye fiyat söylüyorum ki?
Hayır konuşalım konuşalım.
<laughs> Ben bir tane delikanlı gibi söylüyorum.
Konuşalım konuşalım.
Şu on dört on beş bin falan. <laughs> Benim de doğum hediyem hani. Oo. Adamlar iyi bu. <laughs>
Ama çok iyi bir hesap kanka.
Enfeksiyon seti bende yok mesela. Çıkartamadım ben.
Kanka bu benim çok canımı sıktı. Bu hesap benim günüm değil lan.
Şu enfeksiyon setinden on ta on, on sandıkta on tane çıkardı biliyor musun?
<laughs>
on tane yan yana. Bug vardı o gece.
Oha.
Her bastığında destansı atıyordu sandık. Oha! <laughs> Oha!
Bunu koymuyorum. Bunu dahil etmeyelim.
<laughs>
Bu çok pahalı.
Sen belli seviye üstüne hesap edemiyorsun değil mi?
Ben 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 altı yüz liraya kadar alınıyorum da arkadaşlar, üstünü anlamıyorum ya. Baba ben şuna bakacağım bir.
<laughs> Neye bakacaksın? Okay.
Allah şuna bir şuna bakacağım.
dört seviye. dört, beş.
beş seviye, üç seviye.
Aa, diğerleri yokmuş lan. Garibanmış ya. O kadar da zengin değil mi?
Çok da pahalı bir hesap değil galiba kanka.
Yani o kadar da değilmiş. Bak bakayım. altmış iki.
Oğlum bu ne? Nasıl hesap lan bu?
Sende kaç tane var? Sana var mı altmış iki tane?
Vardır herhalde bende de.
<laughs> Oo, bayağı iyiymiş oğlum.
Ya bu neymiş ya?
Benden de fazla. Bende yok altmış.
Bu arada bu videonun şerefine İrem benim ka- YouTube kanalına hemen bir altı yüz elli lira katıl atarsan çimen yaptıracağız.
He. <laughs>
Videonun başındayım ya. Bir, bir tane daha şöyle şöyle çimen yaptıracağım ya.
Şey yaptırsana, isim yazdırsana üstüne.
Ha il, iş, çimenle İrem yazdıracağız bu altı yüz elli lira atarsan.
<laughs>
Kanka bu hesap çok pahalı. Bu ne oğlum?
Oy oy oy.
Bu nasıl hesap?
Bende bunların hiçbiri yok arkadaş, bende bunların.
Bende de yok lan bunlar.
Ay bir de üç yıldızlı falan almış. üç anahtarlık oğlum o lan.
Kanka bu klan yöneticisi değil de klanı ona satsak devredelim.
<laughs> Klanı devredelim direkt.
İrem bir fiyatla anlaşırsak. O katıldan iki aylık alırsan.
<laughs> O kadar ucuz değil oğlum. Klana diye ediyor ha.
Ha. O zaman beş beş tane alırsan.
Tabii tabii satarız. Siteye koyarız klanı, satarız. <laughs> Egoist
Şimdi Ee, arkadaşlar hemen bir fiyat alalım Vezir Bey'de.
Ya şimdi silahları görmedik. Bir popülerliğe bakalım mı?
Bir popülerliğe bakalım.
Popülerliğe.
Kırmızı artı genel sıralamada iki milyonlar gelmiş.
Kırmızı tehlikeli aga on.
Kanka bu es. Bir de kendisi de yolluyor Memo Bey.
Oo. Evet yirmi üç seviye lan, ben sekiz dokuz falanım herhalde.
Kendisi de yolluyor.
<laughs>
Evet, senden duyalım fiyatı. Klanımıza katılmak istiyorsanız klanımız burada başlayabilir. Evet.
Sıra sen de, ilk ben söyledim.
Ben söyledim oğlum.
Hayır ilk ben söyledim.
Ben söyledim şimdi.
Hayır söyledim, kaç söyledim?
Söylemem.
Ha aynen söylemedin. Sıra sen de bu sefer yemezler. Geçen videoda bana sokmuştum, bu sefer sokamayacaksın egoist pati.
<laughs> Ben diyorum ki sence
Eee. Hayır iki sefer. İki sefer.
yüz bin lira.
yüz bin lira.
Anlamıyorum ki.
<laughs> Ben de yüz bir bin lira diyorum.
Ben vallahi anlamıyorum ki.
<laughs>
Tamam, üç yüz bin lira.
Hayır diyemezsin, bir daha yok.
Sonra ne? Deminki ne vardı?
Tamam üç yüz bir bin lira.
Sen değiştiremezsin.
<laughs> Değil, bari sen niye değiştiriyorsun?
dört yüz bin lira.
Tamam ben kalıyorum.
üç yüz diyorum.
<laughs> Tamam ben iki yüz elliye düştüm.
Tamam, iki yüz elli üç yüz.
Ya hayır yok öyle bir şey.
iki yüz elli üç yüz anlaştık. Ver onu.
Tamam ben iki yüz elli sen üç yüz.
Evet.
Tamam anlaştık.
Tamam.
Soruyorum hemen. Sen gariban bu hesabı.
Ya ucu istiyor ya. Ya daha ne yapacağım?
Hesaba kaç para yatır rakam. Arkadaşlar şimdi geliyor fiyatımız.
Ya baba bunlar
<laughs>
hesabı öv. Ha, en iyi kız hesaplarından biri de emek de. Arkadaşlar hesap en iyi kız hesaplarından bir de emek.
Bu arada doğru. En iyi kız hesaplarından biri Türkiye'deki.
Emek ne ya?
Emekle kasılıyor.
Öbürküler nereye seni?
Hayır şimdi bazı şey var. Gidiyor mesela bu hesabın değeri iki yüz elli milyar yatırmış ya. Bunu satmak kalksa elli milyar etmez mesela. Anladın mı? O elli milyar alınca emek vermemiş olur.
Hmm.
Anladın mı? iki yüz elli bin T L falan diyelim, göze gelmesin.
Hayır.
<laughs>
Anlaşmışlar. Bir şey diyeceğim.
Aa, yemin ederim Allah aşkına.
Bir şey diyeceğim.
Vallahi bak.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Kardeşim.
Göze gelmesin diyor. Bak yalan demek ki.
<laughs> Hayır hayır.
üç yüz üç yüz olur mu?
Bak bu hayır iki yüz elli bin dedi kız.
Oğlum üç yüz yok mu dedim.
Hayır iki yüz iki yüz elli dedi.
Arkadaşlar böyle bir bu kadar hani tek at. Kanka iki yüz elli bin yatırmak ne oğlum hesaba?
<laughs> Oğlum zengin gibi değil oğlum.
iki yüz elli bin lira. Tamam bunu.
Toprak kurdu.
İrem bu bu hesabı ben bir dahaki videoda inceleyeyim, sen de benim bahçe biçimen attırsana ya. Allah aşkına ya.
<laughs>
Of, yüz elli bin lira yatır. Bu arada tamam sen soktun, tebrik ederim kardeşim.
Tamam eyvallah kardeşim.
Götüme girdi sağ olasın.
Çok güzel girdi.
Ama bir şey diyeceğim.
Evet.
Delikanlı ol, iki yüz elliden fazla yatırmış.
Delikanlı gibi. Yok.
Öyle yazmaz değil mi? Hani göze gelmesin diye.
Göze gelmesin dedi. Şimdi kaç yatırdı? üç yüz elli bin diyelim de.
üç yüz elli bin diyelim dedi. üç yüz elli bin diyelim dedi.
Hayır.
üç yüz elli bin diyelim dedi.
Hayır. O sana dedi diye. Hayır sana dedi.
üç yüz elli bin diyelim dedi.
Hayır. Sen en başta kabul oldu sana girdiğine.
<laughs> üç yüz elli bin ne?
Sana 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 girdi kabul oldu sen. Bak beni ilgilendirmez.
Arkadaşlar burada bir şey. Kız yazmış ki üç yüz elli bin diyelim o zaman demiş.
Hayır.
Gerçeği bu.
En başta demiş ki iki yüz elli bin demiş.
Gerçeği bu. Bir şey diyeceğim. Siz yorumlara yazar mısınız? Vezir ve şerefsiz midir?
Hayır değilim. E, öyle mi dedi?
Yaz, onlar yazsın. Onlar yazsın.
Öyle dedi. Yazmasın. Hayır.
Onlar yazsın. Ben bu es
Buna girdi değil mi arkadaşlar? Böyle böyle girmedi mi ya?
Burada ben hayatımda ilk defa böyle yaptım ben. Çok heyecanlanmıştım ama gö kaçtı ya, sana da yazıklar olsun.
<laughs>
Bu hesaba üç yüz elli bin yatırılmış bence ama iki yüz elli dedi ve Vezir Bey bana geçirdi arkadaşlar. Durum sıfırlandık, en azından berabere geçelim sonraki hesaba. Bir inşallah ucuzdur da onu ben anlarım şimdi.
Sen ucuzdan anlıyorsun acısı.
Ben anca ucuz anlıyorum. Buradan anladığıma göre ucuz bir hesap.
Nereden biliyorsun?
Sıfır.
Belki sıfırladı çocuk.
Beleş. Boş. Boş. Ucuz hesap. Ben bu bak bu.
Kokusu.
Kokusunu aldım. Bu beş yüz liradan uygun bir hesap.
<laughs>
Bak ben bunun kokusunu aldım.
Lan, lan bu çocuk oyunu bırak. Ana.
Oo bak bu oyuna girmemiş uzun zamandır.
Evet.
Götür bak. Bu, bu ucuz.
Peki sana daha sana <laughs> sana çok kaliteli bir şey göstereyim, hem de izleyiciler faydalansın.
<laughs> Hadi göster.
Etkinliklere basıyoruz. Bak burada efendim şeyimiz var. Şu kutuya basıyoruz.
Rahatlatan an mı? Tövbe. Bu ne kız?
Yok hayır o değil.
O ne lan?
<laughs> Hayır o değil.
Dur bir bakalım.
Onu gece üçten sonra tıklayın arkadaşlar mutlaka.
Rahatlamadım. Ha.
Hayır atlama. Kutuya bas.
Bu.
Heh. Bak geri çağırma iadesi. Şimdi bu çocuk oyuna yeni hani geri döndü ya.
Hı.
Bak tıkla buna. Şimdi buradan arkadaşlarını davet ediyor. Bir de altmış U C yüklüyor. Bu sandıktan veriyor. Bu sandıktan bin iki yüz U C bile çıkabiliyor.
Ne de biliyor.
altmış da çıkabiliyor.
Arkadaşlar böyle bir şey var. Siz bilirsiniz. Ben buna güvenmerim pek.
Yapın.
En, en kötü hiçbir şey kaybetmezsiniz. En kötü altmış ucu alırsınız. Şimdi delikanlı gibi.
Heh. Delikanlı gibi.
Hayır bakacağım.
Ya sen niye bugün hiç delikanlı gibi hareket etmiyorsun ya?
Ha. O benim... Oğlum yeni eve girdim. Vallahi param bitti benim.
Ya sıfıra sıfıra sıfır bir...
Allah belamı versin param yok ya. Bunda para bok gibi arkadaşlar.
Ama çok ağlıyorsun ya. Nerede bok gibi ya?
Bu, bu bunda vallahi para bok gibi.
Nerede bok gibi ya?
Var bunda ne? Bir Royal Pass gelmiş şimdi.
Ha.
Bir Royal Pass o kadar.
Evet gelmiş Royal Pass.
O kadar. Bir tek Royal Pass var.
Hmm. Oğlum altmış üç seviye bayağı da oynamış ha oyunu.
O kadar mı? Aha.
Oo yükseltebilir de var çocuğun.
Yak lan bir şey. Royal, Royal Pass'le gel.
Ne? Hayır Royal Pass'e gelmiyor. Niye söylüyorum ki ben mal mıyım ya?
Gelmiyor mu? Gelmiyor mu?
Kokla bakalım Egoist Pati ne gelecek?
<laughs>
<laughs> on yedi buçuk diye bir şey yok oğlum.
O zaman almış işte on yedi buçuğa.
Ay, o çok eskiydi.
Çok eskiden almış.
üç ay önce, dört ay önce.
yirmi iki buçuk.
yirmi iki buçuk T L diyorsun. on yedi buçuk diyor.
on yedi.
altı buçuk. Ya ne? Mikro.
altı buçuk. O ne ya?
altı buçuk T L.
altı buçuk diyor.
altı buçuk lira ne?
O ben on yedi buçuk diyorum ya.
on yedi buçuk diyorsun.
Sen?
Ben de on yedi.
Ama bu çok karaktersiz. Bir dakika.
<laughs> He.
Bir şey diyeceğim. Bundan arkadaşlar bundan sonraki videolarda şey yapalım mı? Elimize
Ne yapalım? <laughs> Açalım böyle.
elimize kağıt alalım. Yazalım. Jadadadan. Nasıl?
<laughs> Güzel bir Ama böyle birbirimizi sokmak daha iyi.
Vallahi öyle yapalım. Böyle kahpeli böyle kahpelikler dönüyor ya.
Bu videonun amacı o zaten.
Ha, doğru. Ama vallahi bir dakika.
<laughs>
Büyük bir anket başlatıyorum. Herkes yorumlara yazsın. Şey mi yapalım?
Toplulukta da anket başlatırız.
Bunu, bunu anlatamadım ben de. Toplulukta anketini yapacağım ben bunu. Böyle kartlı mı yapalım yoksa normal mi yapalım diye.
Kartta mı yoksa böyle? Böyle daha eğlenceli ya.
Hemen bu videoyu izlerken topluluğa bakın arkadaşlar.
Şimdi kanat olsa sen nasıl koklayacaksın mesela?
Doğru, kokuyamıyorum.
Koklayamayacağım mesela, anladın mı?
Cevabımız
Ahmet bir seviye iki yüz kırk dokuz ve sıfır T L.
olamaz ki.
sıfır T L.
Olamaz ki kanka. Bir şey diyeceğim bak.
sıfır T L. sıfır T L.
Memo getirdi bu hesabı. Bak bu olamaz.
Ben getirmedim. sıfır T L. Miraç Bey lazımızı ayarladım. Ay konuşmadım, yemin ederim. Sen nerede mallık yaptın biliyor musun? Hemen bak. Bu hesaba Royal Pass açılmamış kardeşim. Buna hiçbir Royal Pass kıyafeti değil.
Bunlar ne?
Buna sezonda rank kasarak aldım beleş kıyafeti. Bak Royal Pass kıyafeti bir tane bile yok. Bunun elindeki M iki yüz kırk dokuz da premium sandıktan çıkmış. Bedavaya çıkarmış çocuk.
Hiç para yatırmam.
Hiç para yatırmamış.
Ben ne dedim? Ben de sıfır dedim.
Sen sıfır demedin.
Kanka bak bin lirayla başladığım videoyu eksi bin lirayla geldim.
<laughs>
Kanka ben senin oraya çim yaptıracağım. O da <laughs> küçük
Seni terasa yaptıralım. Teras var ya küçük.
ya. O nasıl sıfır T L olabilir ya?
Daha güzel. <laughs> Yatırmamış çocuk.
Bunu satsa kaç paraya satar?
Yatırmamış. Yani altmış üç seviye. Yani bunu satsa böyle iki yüz elli lira.
Çaktım.
Satar.
Çaktım.
Değerine göre yapmıyoruz ki biz.
Kanka değerine göre.
Yatırdığı değer.
Bu burada değerine göre.
<laughs>
Ya böyle video mu olur ya? bin lira Memo önde arkadaşlar. Geçelim. Ben fakir hesaptan anlamam. Ben hesaptan anlamıyorum ya.
Sen bundan da anlamıyorsun. Sen neyden anlıyorsun oğlum sen?
Çok ucuzdu ya. Sen benden duydun ki o yüzden yaptık.
Sen yemeğe geldin. <laughs>
Geçiyorum bir sonraki hesaba. Sıradaki hesabımıza girişimizi yaptık. Delikanlı gibi.
Delikanlı gönül gibi. Ha, bugün hiç delikanlı yapmadık çünkü.
Aa! Bugün hiç delikanlı yapma. Arkadaşlar delikanlı gibi ne demek oluyor? Memo'nun bilmediği bir şey.
Yani ne kadar saygısızlık ama ya.
Delikanlılık, erkek adamlık. Şöyle. Şu an hesap hakkında hiçbir fikrimiz yok ya.
Evet.
Burada gördüğümüz kadarıyla fiyat vereceğiz.
Sıra bende.
Heh.
Değiştirme hakkımız olacak mı?
Asla.
Asla.
Hayır. dört yüz on U C'ne kadar.
Ya <laughs> yeter artık, bakma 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 ya.
Bilmiyorum. Bilmiyorum kardeşim, ne yapayım, fiyatları bilmiyorum ya.
Kaç?
Kaç dedin?
üç yüz. Delikanlı gibiyim. üç yüz dedim ben.
otuz bir yani üç.
<laughs> otuz bir yüz bile.
<laughs> Ben Memo'dan bir tık bir tıkım daha pahalı olduğunu düşünüyorum.
otuz bir yüz dedin. otuz bir bin yüz T L dedin yani.
Hayır.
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 Ağızdan bir kere çıkardı. otuz bir yüz dedin.
Son kapama tuşu var mı?
<laughs> Ya.
Ee, üç yüz on lira diyorum arkadaşlar.
Arkadaş şunu yorumlarda linç etmesi istiyorum.
Bir hesaba bakalım. Kanka teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
üç yüz bir mi demiştin sen?
Ben üç yüz on lira dedim.
Ha, üç yüz on dedi. Nerede bak?
Kankacığım çok sağ olasın. Burası şurada aldığı Royal Pass yeter zaten bence.
Ya kardeşim bir kere Royal Pass açtığın zaman bir hesabı onu ömür boyu devam ettirebiliyorsun. Öyle düşün.
Hayır hayır, ben bu Ronin'i biliyorum. Bu kesin harcamıştır para.
Hmm, bayağı bir Beleş buz diyarı öyle düşün ama.
Oha!
Ulan.
Bir dakika hocam. Hocam bir dakika.
Ya çok o canımı bir sıktım o yüz.
Benim eller titredi hocam.
dört tane var. Royal Pass'ten. Royal Pass. Ha.
Ne oluyor hocam? Hocam ne oluyor? Pahalı mı hocam?
Hemen bakalım.
Memo'ya mı giriyor hocam? Arkadaşlar G G Ş A'nın yeni bir bölümünden hepiniz hoş geldiniz. Bir de yükseltelim bunlar hocam.
Ya bu ne ya?
Ne oluyor hocam? Vurayım mı bir tane?
Ay vurma.
üç yüz on lira dedi ve Egoist bari.
Tamam, belki de çok şanslı biridir yani, kötü düşünmeyelim.
Ha, bak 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 böyle P U B G Mobile'de çok şanslı olunuyor tabi.
Çok şanslıdır belki ya.
Mor civert kendileri. Memo, araba var. Memo sen arabaya falan da bakmadın mı hiç oğlum ya?
Ya kanka onlar çok kolay çıkan şeyler.
Mo.
Ya niye niye altmış üçe çıkardım ben onu.
Kanka sen altmış U C'ye çıkarttın. Bak bak. Sen.
Herkesi kendim gibi ufak bir sıkıntı yaşıyor olabilirim ha.
Kanka fiyat söyler misin?
E, üç yüz dedim.
O iki bin Y T L ile.
İso sana yani
iki bin Y T L ile Memo ya.
iki bin T L ne harcadın? Ne harcadın yani iki bin T L sekiz
iki bin T L'ye ne kazandı, ne harcadı bilmiyorum ama ne kazandı? Kalbimi kazandı kardeşim. üç yüz on lira diyerek Memo Bey. Ulan yine sıfırlandık.
<laughs> yani biz bu videoda
Ya biz niye böyle oluyoruz ya? Vallahi kurgu diyecekler ha. Yemin bundan sonra yazalım kanka. Bir dahaki vallahi bir dahaki bölümlerde yazalım ya.
ne yazalım? Ha, kağıda mı yazalım? Tamam yazalım, kağıda yazalım.
Böyle millet kurgu diyecek anasını satayım.
Delikanlı.
üç yüz on Y T L ile. Ben hala Y T L diyorum. Yaşlı olduğum belli oluyor ama. üç yüz on T L ile bu bu milyar, sen harbi milyar diyorsun ha.
Oğlum ben milyar diyorum arada. <laughs> Bir milyar gibi.
üç milyar ayakkabı aldım diyor. Sen de para çok ya. Ayakkabıya üç bin lira para veriyor.
Öyle bir şey demedim. Ya atma üç milyar ben hayatımda ayakkabı almamışım ya.
<laughs> Sıradaki hesaba geçelim. Sırada bizim videolardan tanıyacağınız K S vazgeçin hesabı var. Çocuğu ben
Şimdi ne yapsak?
Bak videolarda çok efendi çocuk ama bu arada siz de eğer bu videolara katılmak istiyorsanız, yani yirmi beş yirmi beşler, saklambaçlar vesaire katılmak istiyorsanız açıklamalarda Discord var.
Buradan bu.
Tıklayıp Discord'umuza gelebilirsiniz. Evet Vezir Bey.
Kapatalım bakalım. Delikanlı gibi demin yaptık.
Buna yemin ederim.
Bu arada ben bir öndeyim değil mi şu anda?
<laughs> Hayır.
Nasıl hayır? Beraber mi?
Ben çok e, bir öncekini bildim.
Sen nasıl çöküyorsun ya? Öncekini ben bildim.
Tamam iki iki idi. Ben çakıyorum.
Nasıl iki iki idi ya?
iki iki idi. beş hesaba girdik. beşinci bu arada altıncı hesap işte. Arkadaşlar biz dersimize çalıştık, arada bir baktık. Şu an iki iki.
iki iki.
Yani giren çıkan yok. Video bitti.
Demek kabul etseydin iki yüz elli lira kapacaktım mal.
Video bitti.
Ne bitti?
Beraber.
Tamam okuyalım.
Vallahi giderim ben.
Memnunuz abi.
Arkadaşlar başka yok.
Bundan fasulye.
Hayır. Bu, buna girdik.
<laughs>
Bu beş bin lira.
Nasıl beş bin lira?
beş bin lira.
beş bin lira aldık.
Kim bilirse.
Ha ulan ben de diyorum fiyat söyle derdi daha bakmadan.
Ya gör aynen şuradan baktım beş bin lira.
<laughs>
Bence diyorum beş bin lira. Var mısın lan? Var mısın? Harbi var mısın?
Varım lan. Hadi varım lan.
Tamam.
beş tane çim mi yaptıracaksın?
beş parça şöyle küçük kara kara.
<laughs> Ha.
Kara.
T D M kombini dizilmiş burada.
Ne diyorsun hocam?
Kombini dizilmiş. Ha buradan fiyat veremiyoruz oğlum. Bakalım inceleyelim biraz ya. İnsanlar da görsünler, bir insanlar da tahmin etsinler bizle beraber. dört tane silahımız var.
Ön pes var. Yarı var.
Yarı iki seviye.
İkinci seviye. Buna para yatmış.
Öğretimiz var. Evet. Etmiş.
Gördün mü? Ya şş, Allah aşkına doğru söyle, bu paralı mı lan?
Oğlum çok güzelmiş lan. Palya, palyaçonun ağzından çıkıyor.
Bu arada mükemmelmiş bu. Keşke ben de...
Palyaçonun ağzından harbiden çıkıyor.
Bu nereden alınıyor ya?
Çok iyi. Neydi?
Bu nereden alıyorsun?
Ha, alınıyor benden işte.
Ha. Güzelmiş. He.
Paralı oğlum.
Tamam. Royal Pass de paralı ama.
Tamam. Evet.
Ha?
Ama para da yani sonuçta.
Ya bu çok karaktersiz bir adam ya. Bu bunların videosunu çektiği için biliyor arkadaşlar.
<laughs>
Ben bilmiyorum ki bunları.
Niye beş bin dedik mal? Allah Allah. Niye sana taktik vereyim ben?
O zaman bedava. Bu bedava olsun.
Nasıl bedava? Niye bedava?
<laughs> Tamam beş bin.
Tamam bin olsun anlaşalım bence.
Söyle fiyat.
En son ben söyledim, sıra sende.
Hayır.
Ben söyledim.
Sen, ben, sen, ben, sen. Şu an eşitiz işte.
Hayır sende.
Aptal mısın?
Hayır.
Matematik var burada.
En son sen söyledin.
Oğlum sen salak mısın?
Hayır. Gerçi sen iki kere arda söyledin mal gibi.
Ya s**k, hayır.
<laughs>
Söyle fiyat.
Bana ne sende?
Sen söyle. Kanka seni vururum ha. Söyle fiyat.
Bana ne ya?
Kaç ya?
Ben söyledikten sonra başka bir şeylere bakmayacaksın değil mi?
Hayır.
Aga bu hesabın değeri iki yüz değil tabii ki.
Bitti. Ya bin diyecek, iki yüz bin diyecek ya iki yüz diyecek. Hangisi?
doksan dokuz T L. Çık çık çık.
<laughs> üç yüz, üç yüz, üç yüz.
<laughs>
<laughs> Aptal iki yüzle kendini bitirdi. Bu şey gibi satrançta tuttuğun taşı oynamak zorundasın ya böyle. Tuttu iki yüz lirayı. <laughs>
Ama kelimemiz doğru gelmemişti ya.
Aptal.
iki yüz tamam, iki yüz dolar.
Kanka böyle bir şey mi var ya?
Bana ne, iki yüz dolar.
İki, demin iki yüz doksan dokuz dedin.
Tamam iki yüz doksan dokuz Papua Yeni Gine parası.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Bir dakika bakacağım, iki yüz doksan dokuz dolar, iki yüz doksan dokuz. Aa bu arada iki yüz doksan. Bir dakika hazır şuraya açmışlar. iki yüz üç U C kaç para? En az yetmiş. iki yüz doksan dokuz Papua Yeni Gine parası.
Yeni Gine parasına baksana kaç para çıkıyor. Tamam okey. <laughs> Okey ben.
Ya baba iki yüz liradan nasıl buraya geldik biz ya? iki yüz de çok kolaydı oğlum.
<laughs> Tamam iki yüz doksan dokuz Papua Yeni Gine parası.
Ben de ben de üç yüz Papua Yeni Gine parası.
<laughs>
Ama bunu arayıp sormamız lazım. Kaç Papua Yeni Gine diye.
<laughs>
Evet, hemen fiyatını öğreniyorum. beş bin T L. Karşına kaç Papua Yeni Gine parası yapıyor ona bir bakmam lazım. beş bin T L kaç Papua Yeni Gine parası.
Vay yeni yine parası.
Yat oğlum aşağı!
Oldu zaten. Ya bu hesapta beş milyarlık ne var bu ya?
<laughs> Yat oğlum aşağı! <laughs>
Oğlum elli
Bir dakika. beş bin liralık hesaptan beş bin lira kazan. <laughs>
Ay la ya bu beş milyar neye harcamış ya?
Belki çıkartamamış bir şey.
Hani oğlum lan çıkart bu, bu lan yok yok beş milyar nereye gitmiş ya?
Çıkartamamış. Bak ne demiş? iki seviye buz diyarı, yirmi destansı, dört tane yükseltilebilir silah.
Ne? Lan hepsi Royal Pass'ten gelme.
Kardeşim benim gram umurumda mı? Bak benim gram umurumda mı?
Ya vazgeç sana var ya beş milyar nereye harcamış?
Ey Papua Yeni Gine, senin sayende beş bin T L kazandım.
Hayır şimdi dur. Biz en başta dedik ki beş bin dedik, beş bin.
Bak şuraya baksana. Kardeşim sen şuraya bak.
Hayır tamam tamam dur kardeşim beş bin dedik. Doğru. beş bin ne parası?
Papua Yeni Gine parası.
Ay ne?
<laughs> Hadi bakalım.
Hayır belki Somali dinarı anasını satayım ne?
Bir dakika. Bana arkadaşlar Memo beş bin Papua Yeni Gine parası ödeyecek.
<laughs> Aynen aynen aynen.
Ee,
Tabii. beş bin papaya kaçtı. Tabii kardeşim.
otuz sekiz bin. <laughs>
Bak bak altmış sekiz bin T L gör. Allah'ım yarabbim ya.
Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim.
beş bin yenin hayırlı olsun kardeşim.
Be beş bin yenin mi?
Ha, Japon parası.
Umarım video hoşunuza gitmiştir.
Niye lan ne güzel pahalı işte beş bin yen.
Başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle.
Ay sikeyim ya.
Kendinize çok çok iyi davranın. Hepinizi öptüm. Bu arada Epinium'da indirim var. Onu sakın kaçırmayın. Bay bay.